Merhabalar arkadaşlar.
Bugün terk edilmiş sağlık ocağındayız.
Evet. Sen korkuyorum arkadaşlar. Yanında 3 kişi var.
Gel gel.
Ne var?
4 kişi geldik. Gel.
4 kişiyiz beraber. Annemin terliklere benziyor. Bismillah, bismillah. Korkuyorum.
Elif sakin aç.
Kilitlemişler.
Tamam neyse devam edelim diğer taraftan.
Aha bunlar ne?
Terlikler var.
Hayır onlar değil.
Bu
Normal. Aha bak gelin gelin. Mutfak.
mutfak burada arkadaşlar. Hastane mutfağına bak. Hastane olacağına tımarhane varmış. Daha iyiymiş. Dökeyim mi?
Ne ya?
<laughs> Neyse hadi bak.
Gelin bak şurada kahve bile var.
Devam edelim.
Kimse var mı? Gel gel bak terlik buradaydı gel.
Gelin.
Bismillah, bismillah.
Allah belamı ver. Bak değişmiş vallahi.
<gasps> Abi bir dakika çekil.
Herkes 10 kere geliyor.
Bence buraya biri girmiş yaşıyor.
Parmakları açıktı. Parmakları açıktı bu terliklerin. Kapanmış yemin ederim.
Lan.
Değişikti burası.
Lan. Şurada halı var.
Daha var ya. Gel yanıma.
Bir şey var.
Şey, burada hani biri kalıyordu ya birilerine.
Birazcık daha inceleyeceğim ben.
Ali hadi.
Daha o. Ne diyorsun oğlum?
Arkadaşlar şimdi bu odayı inceleyeceğim. Korkuyorum. Şimdi arkadaşlar burayı inceleyeceğim. Lan. O ses neydi?
Bir şey var.
Abi orada bir şey var.
Oğlum ses geliyor.
Ne var?
Vallahi ses geliyor.
Abi orada biri var mı?
Ses geliyor. Allah şuradan ses geliyor. Kapalı odadan.
Lan genç.
Kapalı odadan ses geliyor.
Ben korkuyorum. Orada bir ışık var. Şurayı göstereceğim ben şimdi.
Tuvalet.
Burası fena.
Burası fena.
Özel bölge.
Hadi gel gel yanıma gel. Buradan devam edelim.
Buradaki eşyalara bakalım dikkatlice. Halı var bir tane. Yapma lan, üstümüz başımız toz oluyor.
Toz var mı diye baktım. Şu kapıyı açalım mı? Açılıyor mu? Açılır. Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, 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 bismillah.
Ay.
Abi arkadaşlar gerçekten kurgu değil.
Ya.
Kenef.
Bir şey yok.
Kelef bir şey. Devam edelim.
O ne lan? O ne? Oradakiler ne?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Orada bir şey var. Bir dakika ben sopamı çekeyim.
Terlik ama. Yerleri değişmiş.
Işığı kapat.
Hayır ışığı kapatma ya. Ben korkarım. Ben korkarım. Aç şurayı.
Terliklerin yerleri değişmiş. Ben sabah geldiğim zaman şu şey parmaklar açık terlikler salonu şurada duruyordu. Şimdi oralar kapalı olmuş. Terlikler kapalı olmuş. Şunun gibi olmuş.
Harbi ya biri yaşıyorsa burada.
Yaşıyordu.
Nasıl bir normal
Hayır yaşayan biri varsa gerçekten baksana.
bir insan mı?
Bakın camı kırmış.
Bir insan mı yaşıyordu?
Bence buraya biri yaşıyor. Harbiden bence burada biri yaşıyor. Ya bir yoksul veya başka biri.
Yaşıyordu. Hadi gel.
Arkadaşlar bir de buranın tuhaf bir hikayesi var.
Hadi gel çıkar çıkar.
Burada yaşayan, yani yatan biri varmış ve ceset olarak <laughs> geri bulunmuş.
Ceset.
Burada yaşıyormuş. Geri bulunmuş.
Ölmüş.
Öyle bulunmuş.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldi. Abone olup like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve ana kanal hesabıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.